Evet arkadaşlar, MurTek Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bilim Kurulu toplantısı sona erdi arkadaşlar. Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamaları aşılarla ilgiliydi, virüslerle ilgiliydi. Sınavların iptal olması ile ilgili hiçbir açıklama yapılmadı Bilim Kurulu toplantısında. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nda söz. Bugün ya da yarın Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilerin istekleri karşısında uzaktan eğitimi veya sınavın iptal olması hakkında kısa bir açıklama yapacağını tahmin ediyorum ben. Böyle düşünüyorum kısacası. Onunla ilgili toplantılar, konuşmalar yapacaktır bu akşam ya da yarın. Şimdi arkadaşlar iki sonuçla karşılaşabilirsiniz. Sınavlar iptal olmayabilir. O yüzden siz şimdiden ders çalışmaya başlayın. Stresleriniz var biliyorum. Stres yapmayın. Stresle hiçbir şey kazanılmaz. Daha çok kendinize sıkıntı çektirmiş, ailelerinize sıkıntı çektirmiş olursunuz. O yüzden dersinizde çalışmaya başlayın. Sınavlar zaten iptal olursa bir şey olmaz. Bir şey kaybetmezsiniz. Siz çalışmaya başlayın arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle sağlığı düşünüyoruz. Öncelikle sağlığı düşünüyoruz. Çünkü sağlık olmadı mı hiçbir şeyin anlamı yok. O yüzden sağlığımız için yüz yüze eğitim olmaması kanaatindeyiz. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı ikinci bir yöntem olarak uzaktan eğitim şeklinde planlayacaktır, yapacaktır ve bunun duyurusunu yapacaktır diye tahmin ediyorum. Bu benim fikrim tabii. Böyle olursa da bu dönem bu şekilde kapanacaktır arkadaşlar. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. MurTek Dijital olarak bu zorlu süreçte sınavların iptal olması için bayağı destek olduk. Bakanımıza bir şekilde sesimizi duyurmaya çalıştık.
540 bin tane tweet var şu an. Milli Eğitim Bakanlığı bu tweetleri görmüştür. Bundan önceki günlerde yapılan tweetlerin silinmesi, spam olarak düşmesi, onları da görmüştür. Bunları dikkate alacaktır ve doğru bir kararı açıklayacaktır. Şu an mesela açılan bir tweet gece yarısına kadar Ziya Selçuk'a gidecektir. Herkes uzaktan eğitimi istiyor ya da sınavların iptal olmasını istiyor. Bununla ilgili bir açıklama yapacaktır arkadaşlar. Siz ama hiçbir zaman stres, sıkıntı yapmayın. Sağlığınızı düşünün. Tedbirlere uyalım. Sonuç ne olursa olsun o tedbirlere uyarak sınav olacaksa gidilecek arkadaşlar. Olmayacaksa da uzaktan eğitimle devam edilecek. O yüzden stres yapmayın diyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve yorumlarla, beğenilerle bu kanal büyüyecektir. Destekleriniz için teşekkür ederim.